Kış aylarında çocukların sık enfeksiyon geçirmelerinin birkaç sebebi var. Bunların en önemlisinden biri çocukları üst solunum yolu enfeksiyonlarını en sık görüyoruz kış aylarında ve üst solunum yolu virüsleri soğuk havayı daha çok seviyorlar ve kış aylarında daha kolay ürüyorlar. İkinci planda çocukların kapalı ortamlarda daha sık bulunması, özellikle yuvaya, okul öncesi bakım evlerine, oyun evlerine gitmeleri, ortak alanlarda daha sık bulunmaları kış aylarında enfeksiyonların kolay yayılmasını sağlıyor. Beslenme açısından da biraz daha yaza göre tek tip, yeşil sebzeyi, meyveyi daha az içeren gıdalarla beslenmek de kışın hastalık riskini biraz daha artırabiliyor. Bu nedenle kış hastalıklarından korunmak için önlemler almak istersek öncelikle çocukları hava soğuk diye evlere veya okullara kapatmamak gerekir. Aslında soğuk hava yoktur, eksik giysi vardır diye düşünmek lazım. Yeterince giydirilen tüm çocuklar her türlü hava koşulunda hava alacak kadar, temiz havayla temas edecek kadar sokağa çıkarılmalıdırlar. Ee, bu, bu yolla hem e, solunum yolu enfeksiyonları azaltılır, evler iyi havalandırılırsa e, evde de birbirimize bulaştırdığımız hastalıklardan korunabiliriz. Ee, özellikle gıda açısından da çeşitliliği sağlamak, e, bazen e, alınamayan sebze meyve türevleri varsa, çocuğun özellikle reddettiği gıdalar varsa uygun e, vitamin destekleri sağlamak gibi önlemler alınabilir.